Bu spordan önce mi sonra mı?
Sonrası daha iyi. Yaptın mı abi antrenmanda?
Yapmadım. Öyle aksiyona geldik bugün.
O zaman abi sana iyi bir aksiyon yaşatalım, buradan çevirelim.
Hadi ver bakalım. Ben mi çeviriyorum?
Ama bir dakika abi. Çevirmeden önce bir şey sormak istiyorum. Abi tanıdım.
Abi hafızasını kaybetmiş, bizi de hatırlamıyor.
Oğlum. Abinim ben senin lan Metin. Abin lan, tanımadın mı, hatırlamadın mı beni? Bana bak.
Ya bir indir elini aşağı git ya.
Abi sence bu hediyelerden sana hangisi çıkar?
Bence bu hediyelerden bana
Cycle dersimiz başlayacak ve cycle'a katılmak isteyenleri
herhalde bu çıkar.
O çıkmazsa da ben sana hediye edeceğim abi.
Vallahi ama.
Evet.
Eyvallah.
Çevirelim, şansımıza ne çıkarsa. İnşallah tişört çıkar abi. Abi tebrik ederim. Vallahi. Abi whey protein, çikolata aromalı. Antrenmandan sonra bir servis al.